Aa direkt.
Trossard direkt.
Sinirlendiydim ne güzel. Selamlar YouTube, bugün sizlerle birlikte FIFA'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz, evet. Şimdi zaf olarak önce bir oyun tarzı atayalım ya. Trivel olsun bak, severiz. Beceri puanlarımız kalmış burada. Evet, Trabzonspor Fenerbahçe derbisi. Olaylı derbi diye geçiyor. Simüle edelim, biz yapmayalım ya. Oo, seviye atladık 5. Tamam. Ama hala yedeğim, bu işi değiştirmedi. 56. dakika 1-0 öndeyiz. Hadi bakalım. Şöyle sesi bir tık. Zaten kısıkmış. Evet, Trabzonspor Fenerbahçe maçı. Sebastian Szymański'nin yerine giriyoruz. Szymański abimiz ne istiyor? Bir gol, bir asist, bir de kaleye bulan bir şut çek diyor. Yolla. İrfan Can Kahveci'den aldık şimdi topu. Tekrar veriyoruz İrfan Can Kahveci'ye. Yolla. Hop, bırak abicim o topu. Hemen aldım. Ya ne yapıyorsun ki ya? Gidiyor Banza. Banza. <laughs> Banza bekliyor.
Banza yine bekliyor.
Banza bekliyor. Hop. Kaydım yanlışlıkla la. Ha tamam, kareymiş. Unuttum ya, tuşları unutmuşum. Visca gel buraya. Gel buraya. Hop, bırak abicim o topu. Sen kimsin ya? Ya oğlum. Kimse yok mu ya? At önüme. İşte bu be. Kanattan gidiyor şimdi Zaf. Zaf. Zaf içeride. Kimdi? En-Nesyri. Zaf. Ah be Uğurcan. Hayır. Allah. Allah. Tamam tamam, no problem. Hop, aldım o topu. O ne güzel bir alış be. Şimdi Zaf. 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 Zaf girdi içeriye. La biriniz gelin lan, yardıma gelin ya. Hop. Aa, nasıl kurtardı lan onu?
Puh, Allah kahretsin seni Serkan.
Ya kalenin dibinden atamadım ya. Eren Elmalı gidiyor yine ya. Oğlum tutsanıza ya. Şu la şu. Bak şu kadar. Şu basit ya. Koş Osayi. Osayi Samuel çok sever Trabzonspor'u. Osayi Samuel çok sever. En-Nesyri'den çok güzel bir pas. Hadi. Al o topu. Hop. Ver pası. La adama geri verdim ya. Topu aldım, geri verdim adama. Tut onu Livakovic. Aslanım benim. Ver pasını. Şimdi Zaf. Zaf. Lan. Banza gidiyor valla. Oğlum bakın 1-0 ha, çok tehlikeli. Aslanım Osayi be. Çektim topu. Vurdum. Savunmadan döndü. Çok güzel çektik ama. Neyse maç bitti, 1-0 gol atamadım. Tamam ya, Eyüp Spor'la maçımız var. 5 gün sonra. Haftanın takımına seçilememişiz. Zaf üzgün.
Ersin Üskün.
Aha ilk 11'e yazıldık la. Evet, Livakovic, Zaf, herkes böyle sıkı çalışıyor. En-Nesyri heyecandan dört köşe. Bakıyor hemen ilk 11'e. Ve bir bakıyor ki kendisi yok. Olamaz diyor. Nasıl olur diyor. Ve bir bakıyorum ki ben varım ilk 11'de. Evet, Eyüp Sporlu oyuncular ve Fenerbahçeli oyuncular. İrfan Can Kahveci uzaktan gol istiyor. Ve en az 2 gol istiyor. Zaf çekti topu, verdi İrfan Can Kahveci'ye. Tekrardan Zaf'a gelir mi? Top geldi. Şimdi Zaf. Zaf içeriye doğru. Szymański'ye. Bir şut. Ah be. Avrupa'ya gidemedik mi biz acaba ya? Böyle Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, konferans falan filan. Hop, oy ne oldu lan öyle? Şimdi Zaf. Önü bomboş. Zaf gidiyor. Zaf formadan çekiştiriyorlar hocam. Bir şut ve gol. Gol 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 gol. Zaf atıyor golü. Boom. Eyüp Spor karşısında ilk gol Zaf'tan geliyor. Tekrar izliyoruz. Çok güzel çektik orada. Bir vuruş ve kaleci ne yapsın? Fenerbahçe'nin golü. Ama adımı söyleyemiyorlar maalesef. Bir şut. Ah be Özer. Berke'ydi galiba buranın kalecisi. Berke Özer miydi? Öyle bir şeydi ya. 9.1 olduk ha. Uyandırayım yani. Dünyanın en iyi futbolcusu yetişiyor burada ya. Bir plase. Bizim takım salak. Yemin ediyorum salak. Bir şut. Ah be. Tam ben koşmayacağım. Gerçekten zaten ilk 11'de de başladım. Yoruluyorum. Zaf. Ah be. Gene sıyırdım ya. Yok la, o kadar da güzel vurmamış. Ya Szymański bir pas at artık ya. Ver Szymański. Bak attığı yere bir bak. Allah seni kahretsin Szymański ya. Tut onu Szymański. Szymański var ya. Rakip kaleye attı direkt topu ya. Bir kafa. Oha nasıl kalktım lan ben o kadar. Aa bak hatta şimdi geldi aklıma. La biz bunlara gol sevinci koyak ya. Ben gol koymuş muydum acaba buna? Hatırlamıyorum. Bu arada bu seriye ben 10 like istedim. Tam 10 like gelmiş ha. Geç oldu ama geldi. GTA'ya gelmiyor bir türlü ama. Bir 10 like attım be GTA'ya da. Bu serinin devam için yine 10 like yeterli bizim için ya. İrfan Can'a attım hemen. O bana attı. Ben ona attım. La havle la havle. Forvet'e de geçtim. Kafa gelir mi? Adamı yıktım lan. Osayi koş. Koş Osayi. Offside yok oğlum. Taçtan offside olmaz. Yap ortayı. Oha. Evet Zaf. 1-0 öne geçirdi takımını. Bakalım ikinci yarıda atabilecek mi? Defans Allah'a emanet ya. Önce Allah'a sonra yine Allah'a emanet bizim defans ya. Oha! Hocam. Şimdi Zaf. Berke. Berke çok güzel kurtarıyor. Oğlum Berke Galatasaray maçında da bayağı kurtarış yaptıydı la. Maçı izleyenler var mı bilmem ama efsane kurtardıydı ya. Ne kurtarışlar yaptı. Skor hatırlamıyorum ama Berke harbi harbi kurtarış yapıyor ya. Bir maçta daha yaptı maçın adını hatırlamıyorum. Hangi takımda olduğunu. Zaten Berke genel olarak çok kurtarış yapıyor ki. İyi kaleci ya.
Fenerbahçe Galatasaray o Mesut Özil'in gol attığı zamanlarda da bayağı kurtarışlar yaptıydı Fenerbahçe'ye. Efsane kaleci, severiz Berke'yi. Ama şurada da bir gol ye be. Ne alaka maydanoz. Hop çektim. Hop maydanoz döner bu arada. Hop hadi be. Galatasaray'ın bir numaralı sponsoru Maydanoz döner. Tayfur'dan da alamıyorsanız Tayfur'u görünce aklında şey çalıyor. Semih Cenk çalıyor direkt.
Canın sağ olsun.
Kader sağ olsun falan çalıyor. Canın sağ olsun çalıyor. Kafamda hemen ya, hemen çalıyor. Abo Samet gidiyor, sıçtık. Samet ne yapıyorsun Samet? Samet ne yapıyorsun Samet?
Samet benim inadıma yapma. Samet benim inadıma yapma. Samet.
Samet ağzına sıçayım Samet. <laughs> Asist yaptım Ahmet Yama ya. Pas atıyor adama gidiyor. Şut çekiyor kendi kalemize çekiyor ya. Salak bu herif ya. <laughs> 3 numara Samet Akay. Çıktı mı lan? Hocam biraz geç çıkardın sanki ama. Galiba ben bu seviyeyi çok önceden aldığım için. Kadrolar güncel değil. Ama saçma. Neyse ben bunun güncellemesine bir bakarım sonra ya. Samet Akaydın falan olmaması lazım ya. Çaykur Rizespor'daydı o. Al lan. Al ulan. Aa direkt.
Trossard direkt.
Sinirlendiydim ne güzel. Puh dedim bir koydum.
Böyle yaradana sığınıp var ya bir koydum.
Aa iyi, sakat değilim. İyi tamam, erken çıkmam işe yaramış. Hangisini hedef kulüp yapalım? Yorumlara yazın, ona göre hedef kulüp seçeceğim kendime. Fenerbahçe'de devam mı edelim yoksa hedef kulüp mü seçeyim? Yorumlarda belirtin. Ona göre devam edelim kariyerimize. Ve bak bak dur dur. Nerede o? Kim o? Çıksın ortaya.
Kim o? Nerede o? Lan baba çık artık piyasaya.
Şuna bak be, haftanın takımına seçildik lan. Şimdi Zaf'ı görüyoruz. Nasıl bizi şeyle izliyor ama. <laughs> Ne diyor? Maçı kaybetmekten kaçın, berabere kal. 8.5 rating yap. Dripling başarı oranını en az %30 yap. Bak Samet'e bir bak hele. Dosta korku, düşmana güven veren cinsten bir defans ya. Boom. Ah be, nasıl kurtardı lan onu? Kaleye girdi la kurtarmak için herif bildiğin. Vallahi çok yavaşız, bizim hız basmamız lazım. Bu ne la böyle? Zaf ah be. Güm. Allah kahretsin, sol ayağımla vurdu. Şuradan bir şut. Aa sıyırdı lan. Bu sefer kıl payı kaçtı. Kimse laf söyleyemez bu şutuma. İzleyin. Bak hop. Buradan biraz açık gözüküyor ama. Kıl payı kaçtı, kıl payı. Vallahi kıl payı kaçtı. Mourinho hocam bana güveniyor. Taraftarlar güveniyor. Sizler de güveniyorsunuz. O yüzden bir tane gol şart. Şimdi Zaf. Ya şut çeksene ya. Aa bak aklıma ne geldi lan. Bir tane keşfette çocuk çıkıyor. Eren Elmalı demişken kardeşim, aklıma bir espri geldi. Eren Armutlu. Anladın mı espriyi kardeşim?
Söyle tabii ki.
Eren Elmalı, Eren Armutlu. Hani anladın mı kanka espriyi?
Aa, çok iyi anladım.
Hoppa hoppa hocam. Hocam kırdı ayağımı hocam.
Ya artist. Hayırdır lan? Zof. Aa, direkt tutun lan ya. Allah'tan güveniyorum size dedi Mourinho ya. Aa hocam. Sıçtık ya. Livakovic. Hayır. Panel kaydı. Olamaz. Vuruş. Gol be. Trivel attım lan. Müthiş bir gol attım oğlum. Şimdi bir gol atıp öyle çıkmak yok mu peki? Yürü Edin abi. Dzeko abi yürü abi. Abi attım Fred'e. Yapıştır Fred. Ve bir asist de yapıyoruz ve ondan sonra çıkıyoruz. Müthiş getirdim lan oraya kadar. 4 hafta nedir hocam? Evet bak, haftanın takımına yine seçildim. En çok sen hak ettin. Tebrikler diyorlar. Aynen, nazar değdirmiş bak. Kadi Paul şerefsizi bana nazar değdirdi eminim. Evet gençler, o zaman videoyu burada sonlandıralım. Sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi serinin devamı için 10 like yeterli. Görüşmek üzere. Bay bay.